Merhaba sevgili arkadaşlar. Ünlü filozof Pisagor, çevrenize bakın. Evrende bir düzen var. Her şey bir ahenge, bir ölçüye, bir sayıya bağlı. Sesler bile. Evrenin başlangıcı ve özü sayıdır demiştir. Biz de Pisagor'un evrenin başlangıcı ve özü olarak nitelediği sayılar konusuna bu programımızda devam edelim. Daha önce iki sayının farkının bir sayıya bölünmesiyle ilgili örnekler vermiştik. Bu şekilde tanımlanabilen bağıntıların birer denklik sınıfı oluşturduğunu daha önceki programlarımızda öğrenmiştiniz. Gelin şimdi bu konuyla ilgili bir beta bağıntısı yazalım. Beta, x, y ikililerinden oluşuyor. Öyle ki x eksi y beş ile bölünür ve x, y tam sayıların elemanıdır. Bu bağıntının elemanlarını tam sayılar kümesinde gösterelim. Eksi on, eksi beş, sıfır, beş, on, on beş, eksi dokuz, eksi dört, bir, altı, on bir, on altı, eksi sekiz, eksi üç, iki, yedi, on iki, on yedi, eksi yedi, eksi iki, üç, sekiz, on üç, on sekiz, eksi altı, eksi bir, dört, dokuz, on dört, on dokuz gibi. Şemada gördüğünüz gibi tam sayılar kümesini beta bağıntısına göre beş bölüme ayırabiliyoruz. Bu grupların her birini yazacak olursak, sıfırın denklik sınıfı sıfır çizginin elemanları sıfır, beş, on. birin denklik sınıfı bir çizginin elemanları bir, altı, on bir, on altı. ikinin denklik sınıfı iki çizginin elemanları iki, yedi, on iki, on yedi. üçün denklik sınıfı üç çizginin elemanları üç, sekiz, on üç, on sekiz. dördün denklik sınıfının dört çizginin elemanları dört, dokuz, on dört, on dokuz gibi. Bu kümelerin her birine denklik sınıfları denir. Bu denklik sınıflarını şöyle de ifade